Günaydın. Güzel Niksar'ımızdan hayırlı sabahlar diliyorum. Bugünkü canlı yayınımız dua üzerine olacak. Duayı daha önce söylemiştik. Dua Allah'a yapılır demiştik ve bu duanın nasıl yapılması gerektiği konusunda bugün biraz sohbet edeceğiz. <clears throat> Şimdi şöyle başlayalım önce. Biliyorsunuz camilerde, efendim çeşitli yerlerde böyle bağırarak, çağırarak Allah'a dua edilir. Aslında bu dua, yaptıkları bu bağırma, çağırmalar sanki Allah'a talimat verir gibidir. Oysa dua boyun bükerek yapılması gerekir. Yani acizliğimizi göstererek Yüce Allah'a, aciz olduğumuzu efendim belirterek olur. Şimdi siz bir makama gittiğiniz zaman valilik makamına gidiyorsunuz, efendim belediyeye gidiyorsunuz. Başka makamlara gittiğiniz zaman bir derdinizi anlatıyorsunuz. Doktora gittiğiniz zaman bir derdinizi anlatıyorsunuz. Doktora emir vermiyorsunuz ya da o makam sahibine ne yapmıyorsunuz? Emir vermiyorsunuz. Ya da bir iş için, iş müracaatı için bir yere gittiğiniz zaman talebinizi söylüyorsunuz ve onlar ona göre bir şey oluşturuyor. Dolayısıyla bunları yaparken ne yapıyoruz biz? Daha nazik, daha alçak gönüllü, daha rica, emir değil de rica şeklinde efendim ne yapıyoruz? Talebimizi söylüyoruz. Şimdi makamların en büyüğü olan, makamların üstünde bir makam olan Allah'ımıza yalvarırken, beşeri makamlara bu kadar alçak gönüllü olurken, bu kadar mütevazı olurken, Allah'a geldiğimiz zaman da niye böyle böğüre böğüre bağırıyoruz? Niye haykıra haykıra bağırıyoruz? Allah sağır mı? Dolayısıyla dua yaparken mütevazı olmak zorundayız. Ve alçak gönüllü olmak zorundayız. Ve sesimizi çok yükseltmemek zorundayız. Ama maalesef bugün günümüzde dua yapılırken Allah'a bağırarak, çağırarak dua yapılır ve sanki Allah'a talimat veriyormuş gibi dua yapılır ve tabi bu ne derece kabul onu Allah bilir. Dua edilirken önce Allah üstün vasıflarıyla anılıp ona hamd edilmeli, sonra da kişisel istekler dile getirilmelidir. Fatiha suresinde öğretilen dua buna en güzel örnektir. Önce Allah'a hamd etmemiz lazım. Allah'ın büyüklüğünü düşünmemiz lazım. Yeri, göğü, gökleri, ayı, yıldızları yaratan yüce Yaradanımızın efendim marifetini, büyüklüğünü düşünmemiz lazım.
Düşünün göklerde gökte efendim milyarlarca yıldız var. Daha sayısını bilmiyoruz. Ve bunlar direksiz duruyor. Bu nasıl muhteşem bir güçtür diye böyle bir düşünmemiz lazım. Nasıl muhteşem bir güce yalvarıyoruz biz. Ve bu gücün desteğini aldığımız zaman ne yaparız? Biz de güçleniriz. Yeter ki o gücün desteğini alabilelim ya da Allah'ımızın rızasını kazanabilelim. Dua Allah'ın en güzel isimleriyle yapılmalıdır. Çünkü Rabbimiz ve en güzel isimler Allah'ındır. Öyleyse onu anar ki onu onlarla çağırın. Dua samimiyet içinde umarak, korkarak, ürpererek yapılmalıdır. Dua samimiyet içinde umarak, korkarak, ürpererek yapılmalıdır. Ama dualarda Allah'ın koyduğu hadler aşılmamalıdır. Çünkü Rabbimiz haddi aşanları sevmediğine açık bir şekilde ifade etmiştir. Yani biz dua ederken haddimizi aşarak aşırı isteklerde bulunmamamız lazım ve isteklerimizi de münasip bir dille söylememiz lazım. Ve bunu bağıra çağıra değil de, ağdalı sözlerle değil de içimizden geldiği gibi, içimizden nasıl geliyorsa o şekilde dua etmemiz lazım. Doktora gittiğin zaman ne yapıyorsun? Herkes doktora kendi derdini anlatıyor, değil mi? Herkes kendi derdini. Bağırıp çağırma var mı? Yok. Efendim, dolayısıyla nasıl biz herkes doktora kendi derdini anlatıyorsa biz de Allah'ımıza yalvarırken ne yapacağız? Genellikle kendi bireysel sıkıntılarımızdan bahsedeceğiz ve Allah'ımızdan yardım dileyeceğiz. Ama bu sıkıntılarımızı geçmeden önce Allah'ımızın büyüklüğünü düşüneceğiz. Ve gün içinde efendim yatarken, kalkarken, yürürken, tarlada, bağda, bahçede Allah'ımızın eserlerini düşüneceğiz. Fındık toplamaya gittiğin zaman diyeceksin ki bir kabuğun içine Allah ne güzel bir nimeti yerleştirmiş. Ceviz toplamaya giderken bir kabuğun içine, sert bir kabuğun içine Allah beyin biçiminde bir şey yerleştirmiş. Bunu hangi fabrika üretebilir? Dünyevi hangi fabrika böyle bir ürün yapabilir? Sonra inek sütü ne yapıyor? İnek otluyor ve süt üretiyor. Peynir, oradan peynir üretiyorsun. Ve dolayısıyla bu fabrikayı kim kurabilir Allah'tan başka? Bunları hep fabrika olarak düşünün. Ve bu fabrikayı kuran Allah bizim ne yapıyor? Bu fabrikayı bizim hizmetimize veriyor. Dünyadaki bütün doğal dengeler efendim bütün her şey, doğadaki bütün her şey, tabiattaki bütün her şey aslında insana hizmet eder. Ve insanoğlu da bütün bu hizmete karşılık da nankörlük eder. Maalesef bizler nankörlük ederiz ve nankör bir varlığız insan olarak. Dolayısıyla bu nankörlüğümüzü en azından azaltmaya gayret etmemiz lazım. Allah'a duada, niyazda bulunmamız gerekir. Dua Allah tarafından kabul edileceğine kesinlikle inanmamız lazım. Teslim olmak. Kabul et. Allah'ım bu duamı kabul eder diye düşünmemiz lazım. Ve ona göre dua etmemiz lazım. Ümit var olmamız lazım. Duanın kabul olmaması sonucunda da isyan etmememiz lazım. Bunda da bir hikmet vardır diyebilmemiz lazım. Belki istediğimiz şey yanlış olabilir. Bir şey talep ediyoruz Allah'tan. Belki o istediğimiz şey bizim aleyhimize olacaktır ve Allah belki bize onu bize vermemiş olabilir. Ama biz gerçeği tam olarak bilmediğimiz için ne yaparız? Allah'ımızdan küseriz. Küsmememiz lazım. Bunda bir hikmet vardır ve bu duanın ertelenmesinin de mutlaka arka planı vardır diyerek o duanın kabul olmamasının belki de bizim lehimize tecelli edebileceğini düşünmemiz lazım. Dua ayetlerinde yer alan bu kurallar dikkate alındığında camilerde, televizyon ve radyolarda, değişik törenlerde, artistik gösteriler eşliğinde adeta Allah'a emirler yağdıran düzmecelerin dua olmadığı anlaşılmaktadır. Yani burada ne var? İşte belagatlı efendim sözlerle bağıra çağıra Allah'a talimat vermeye çalışıyorlar. İşte radyolarda, televizyonlarda, efendim törenlerde yapılan duaların dua olmadığını görüyoruz. Niye? Çünkü Allah'a talimat gibi bağırarak, çağırarak ne yapıyorlar? Yanlış yapıyorlar. O yüzden buna şiddetle karşıyız. Duanın dili. Duanın dili nasıl olmalıdır? Duanın dili, herkes kendi ana diliyle dua etmelidir. Niye? Çünkü söylediğini anlamalıdır kişi. Yani kişinin ana dili neyse o dille dua etmelidir. Ve içinden geçenleri, efendim hisleri, duyguları o ana diliyle Allah'ımıza yalvarmalıdır. Herkes kendi ana diliyle dua etmelidir. Başka bir dille yapılan duanın hiçbir hükmü yoktur. Çünkü ne dediğini bilmiyorsun. Ne dediğini bilmediğin için de o duanın hiçbir hükmü yoktur. Doktora gittiğin zaman sen Arapça mı derdini anlatıyorsun ya da İngilizce mi anlatıyorsun? Neyce anlatıyorsun? Türkçe biliyorsan Türkçe anlatıyorsun. Ya da İngilizce biliyorsan İngilizce anlatıyorsun. Fransızca biliyorsan Fransızca. Ama sen kendi ana dilin neyse öyle anlatıyorsun. Dolayısıyla Biz doktora derdimizi neyle anlatıyorsak Allah'a da duamızı o şekilde yapmamız lazım. Dolayısıyla burada Arapça yapılan, bilmeden yapılan dualarında hükmü yoktur. Niye? Bilmen gerekir. Ne söylediğini bilmen gerekir. Bilmediğin şeyi niye söylüyorsun ve ne umuyorsun? Hem hafızamızda iyi kalması hem de Allah'ımıza niçin yalvardığımızın şuuruna varmamız için duamızı ne yapacağız? Kendi dilimizde yapacağız. Biz basma kalıp dua okumayalım. Dua edelim, bilinçli olarak isteklerde bulunalım. Yani dua kitabını alıp da böyle dua kitabından dua okumanın hiçbir hükmü yoktur. Niye? Çünkü orada yazılanlar onu yazan kişinin sözleridir. Ama senin şeyin nedir? Sen kendi derdine göre, kendi isteğine göre, kendi arzuna göre içinden geleni geldiği şekilde Allah'a yalvarmalısın. Allah'a yalvarmalıyız içimizden geldiği şekilde. Yoksa bir kitaptan dua okumanın hiçbir hükmü yoktur. Hiçbir manası da yoktur. Niye? Çünkü orada yazılanlar senin isteklerin değildir. Sen kendi isteklerini, kendi arzularını, kendi niyetini ne yapacaksın? Yüce Allah'a yalvararak arz edeceksin. Cümle sana ait olacak. İçinden geldiği gibi. Düşük cümle de olabilir, belagatlı cümle olmayabilir, şiirsel cümle olmayabilir. Bunların hiçbir önemi yok ki. Önemli olan derdini arz edebilmen. Zaten şah damarımızdan daha yakın olan Allah'ımız, içimizden geçeni bilen Allah'ımız bizden belagatlı dua istemiyor. O kendisine boyun bükmemizi istiyor, yalvarmamızı istiyor. O yüzden belagatlı dua yerine, efendim şiirsel dua yerine içten gelen sade dua daha makbuldür, daha geçerlidir. Çünkü orada herkes kendi derdini, isteğini ne yapabilir? Anlatabilir. Örnek dualar var. İşte Kur'an'da örnek dualar var. Ama buraya gelecek canlı yayınımızda anlatacağım. Örnek dualarda 200 tane Kur'an-ı Kerim'de dualar var. En önemli dualardan birisi Fatiha duasıdır. Ve bu biliyorsunuz namazlarda çok okunur. Şimdi sevgili Efendim sayfa dostlarım, bu yaptığımız videolar efendim YouTube kanalımıza yükleniyor. YouTube kanalımızın abone sayısı gittikçe artıyor. Sizler de gayret ederseniz abone sayılarımızı çoğaltırsak daha çok sesimiz duyulacak inşallah. Şimdi ben bir daha tekrar ediyorum. Dua Allah'a yapılır. Dua şeyhe, şıha, efendim aya, yıldıza, meleklere, tabiat varlıklarına dua yapılmaz. Dua kime yapılır? Allah'a yapılır. Yani Allah'tan istenir. Allah'tan. İsteklerimizi kimden isteyeceğiz? Allah'tan isteyeceğiz. Şeyhten, şıhtan, ondan bundan istekte bulunursan onu Allah yerine koyarsın. Başka bir varlıktan dua, başka bir varlığa boyun bükersen o senin Allah'ın olur. Peygamberden medet umarsan peygamber senin Allah'ın olur. Efendim şeyhten medet umarsan şeyh senin Allah'ın olur. Cemaat liderinden, efendim tarikat liderinden, parti liderinden imdat beklersen ya da geçmişte yaşayan efendim bir takım zatlardan imdat beklersen onlar senin Allah'ların olur, ilahların olur. Ama duayı, niyazı, yalvarmayı, boyun bükmeyi Yüce Allah'ımıza yaparsan o zaman ne yaparsın? Gerçekten muradına erişirsin ve Yüce Allah'ımıza ulaşan bu dua mutlaka yerini bulur. Ve Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele veren insanlar Allah'ın desteğine mazhar olur. Allah ve melekleri Allah yolunda gidenleri ne yapar? Destekler. Nasıl Allah ve melekleri Allah Resulü'nü desteklediği gibi bizler de Allah yolunda olursak, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet edersek Yüce Allah bizleri de mutlaka destekler. En sıkıntılı, en dar anınızda, en problemli anınızda bir bakarsınız ki ne yapar? Müthiş bir destek görürsünüz. Ve bu desteği efendim bu destek aslında nedir? Size Allah'ın yardımıdır. Nasıl ki Yusuf kuyuya atıldığı zaman, oradan geçen kervancılar ne yaptılar? Bir ip uzattılar ve Yusuf'u kuyudan çıkardılar.
Nasıl oldu bu iş? Çünkü Yusuf kuyunun dibinde Allah'a sığınmıştı. Demişti ki, Allah'ım bu karanlık yerden beni kurtaracak olan sensin, ben sana iltica ediyorum demişti. Allah'a iltica edenler, Allah'a sığınanlar mutlaka ne yapmaz? Mağdur kalmaz ve Allah'ın sımsıkı ipine yapışanlar eninde sonunda galip gelirler. Ve Yüce Allah ne yaptı? Yusuf'a, o kervancılara bir duygu verdi. Kervancılar efendim ipi kuyuya saldılar ve Yusuf'u oradan çıkardılar. O ip aslında Allah'ın ipiydi. Ve size de bakarsınız böyle en dar, en sıkışık anınızda bir el yetişir ve sizi o darlıktan kurtarır. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Bunu unutmayalım. Ve o el aslında Allah'ın elidir. Orada kul vesiledir. Herhangi bir kul size yardımcı olmuştur, destek olmuştur, salat etmiştir. İşte o el aslında Allah'ın elidir ve kul da orada aracıdır. Dolayısıyla bunu böyle görelim ve Allah'ımızdan irtibatımızı asla kesmeyelim. Mutlaka Allah'ımızın sımsıkı olan ipine yapışalım ve gece gündüz Allah'ımıza yalvaralım. Daha çok böyle seher vakitleri, sessiz ortamlarda Allah'ı daha çok analım, daha çok düşünelim. Allah'ımızı ne kadar çok anarsak, ne kadar çok översek yeridir ve yetmez. Bir kol için, bir göz için, bir ayak için, bir el için, bir nefes alman için, efendim verilen nimetler için, bunca nimetler için hangi birine şükredeceğiz? Ve hangi birinin hakkını ödeyeceğiz? Yani şu kol için, şu el için, şu kollarımız için ne kadar şükredeceğiz? Dolayısıyla bizim yaptığımız aslında nedir? Küçük bir teşekkürdür. Yani biz 24 saat Allah'ımızı ansak yine Allah'ımızın bize verdiği nimetlerin karşılığını veremeyiz. Biz sadece burada ne yapıyoruz? Niyetimizi ortaya koyuyoruz. Niyetimizi yoksa bizim Allah'ımızı anarak bizim Allah'ımızın hakkını ödememiz mümkün değil. Ama ne yapacağız? En azından gayretimizi, niyetimizi ortaya koyacağız ve Allah'ımız diyecek ki demek ki bu kulum ne yapıyor? Benim yolumda yürümeye gayret ediyor diyecek ve bizi böylece destekleyecek.
Bugünlük güzel Niksar'ımızdan dersimiz bugünlük bu kadar sona erdi. Niksar'ımıza yolu düşenler efendim çayımızı içebilirler, çorbamızı içebilirler. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.